Eray'dan nasıl alacağım parayı?
Şefim dün bana yirmi beş T L verdi dışı, dışarıda.
Ebru bir sözüm vardı. on, yirmi, yirmi beş. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Görüşürüz.
Şimdi sen bunu al.
yirmi beş bin demedim ki ben, yirmi beş dedim.
yirmi beş. Bu parayı da verirsem.
Kapora mı?
yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L borcu kaldı Eray.
E yavaş yavaş ödersin ya.
yirmi beş birim şefim, yirmi beş T L de olabilir, yirmi beş bin de olabilir, iki yüz elli de
Bak,
Öyle bir şey yok
yani.
Öyle bir şey mi var şef?
Ha sen gerçekten yirmi beş bini verecek mi?
Vereceğiz dedik şef, laf ağızdan bir kere çıkar, yarışma bitsin vereceğiz ya.
Yani Allah da herkese senin gibi torun versin ya. Böyle bütün paralar, tarla paraları falan iddialarda mı gidecek?
Şefim, Bolu yakın ya, ben giderim.
Millet seni buraya belki de Belki de gider yarışmayı kazanır, para getirir diye göndermişlerdir. Sen evden para mı isteyeceksin ya?
Şefim şöyle bir şey, ben yanlış bir kelime kullandım. Akrabalar babaannemi aramasın, babaannem falan tarla falan satmadı esprisi.
<laughs> Satmış satmış.
Yok müşterek tarla, müşterek müşterek tarlalar da sonra sıkıntı olur.
tamam,
Nasıl tek başına sattın derler kadına.
Ha, ha satmadı ya. Satmadı satmadı tamam.
Anneannem satmış.
Eray, sanki bu Eray seni çok dinlemiyor gibi duruyor ha.
Eray'a yardımcı olacağım ben birazdan.
<laughs> Değil mi? Bana öyle gibi geldi yani.
Elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Hacı sen şöyle şöyle mi diyorsun?
Eray, niye kaptan dinlemiyorsun?
Öyle ama yani benim bildiğim böyle. Sen Serhat'a sor.
ne yaptım ben yine ya oğlum? Ne olmuş, ben ne yaptım yine?
Niye dinlemiyorsun Bilmiyorum, öyle diyor, dinlemiyorsun diyor.
Niye, ne, ne yapmışım ben? Ne diyorsun Serhat? Oğlum ne diyorsun? İşim var hadi.
İşine bak o zaman.
Neyi dinlemiyorsun? Söyle bir.
Ya yemek yap, o espri yaptı. Allah Allah Eray. Ne, ne yapıyorsun sen? Sen saç tava mı?
Evet.
E, saç tava içine yüzden tarif mi alıyorsun?
Yo.
Öyle kes, öyle kes.
Hayır, Ayyüce bana bir şey söyledi, küçük küçük yap dedi de ben onun için sordum.
Niye saç tava küçük küçük mü yapılır Ayyüce?
Saç kavurma öyle yapılır şef ama kaptanın sorması gerektiğini söyledim. Kaptan nasıl istiyorsa öyle yapsın.
Serhat küçük küçük yapıyorum.
Serhat'a sor, Serhat karar versin buna.
O kadar da küçük yapma be.
Ayyüce çok tatlı. Ya taş atıyor sonra eline saklıyor ha.
Şef, kaptanın takımı kaptan karar vermeli. ben sadece bildiğimi söyledim.
Öyle mi diyorsun? E belki sen kaptandan daha iyi biliyorsun. Olmaz öyle bir şey.
Ben saç kavurmanın öyle küçük olduğunu biliyorum Saç
Bu saç kavurma değil ama, saç tava.
Bu saç tava.
Evet, saç tava. O yüzden onlar kendi istedikleri gibi yapsınlar.
E şey Ayyüce Sakarya'da saç tava yani.
Ayrıca bir dediğin bir dediğin tutmuyor be.
Evet, saç kavurma işte biz onu saç kavurma diyoruz.
İşte biliyorum. Öyle mi oluyor? Küçük küçük mü?
Evet, çok minik minik olur şef.
Karşınızda
Merhaba.
Suna.
Ay kokusunu özlemişim buranın ben. Ay şefim göremiyorum ama size çok güveniyorum.
Ver öbür elini de ver.
Ay çok özledim eller bu eller.
<laughs>
Çok güzel bir şeyler kokuyor.
Evet.
Dikkat et.
Patlıcan kokusu aldım ben ha şefim.
Yapma ya, senin burnun bayağı hassaslığını kaybetmiş o zaman.
Vallahi. Öyle mi ya? <laughs> Uydurdum mu? Göremiyorum arkadaşlar.
Arkaya bakmadığın sürece hiçbir sorun yok. Bize bakabilirsin.
Herkese merhaba. Arkadaşlar selam. Hepinize. Şimdiden hakkınızı helal edin. Ama tamamen lezzete göre oy vereceğimi emin olabilirsiniz.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Mehmet şefim nerede?
Mehmet Şef'i yolladık.
İtalya gönderdi.
<laughs> Yok.
Ya.
<laughs>
Ay çok güzel, benim en sevdiğim şeyler var burada.
Dedik ki klasik Türk lezzetleri.
Evet.
Bunları birer birer değerlendiriyoruz.
Evet. Çok mutlu olacağım.
Konsepti biliyorsun zaten.
Tabii. Ya çok üzgünüm, üstünde böyle bir işaret bıraksalar da anlayabileceğim bir ihtimal de yok.
Ben anlasan ne yapacaktın?
<laughs> E, desteklediğim arkadaşlar var yine de.
Var mı hakikaten?
Var yani, hepsini destekliyorum artık şu saatten sonra, hepsi çok yetenekli ama.
Var mı bir favori?
Var, bir iki tane var.
Kim var?
Sefa ile Barbaros.
Söyle hadi. Ee, ikisi de elendi aslında senin haberin.
Olsun, oradan selam. <laughs>
Yeni misafir geldi.
Ekin Eylem Ulaş.
Ne haber sevgilim?
Hayatım nasılsın?
Hayatım.
<laughs> Dur hayatıma kavuşturun beni.
Hayatım nasılsın?
Hayatım hoş geldin. Tut gel ha.
Hayatımdan geldim.
Tabak ismi var mı ki?
Şşş. Biraz yavaş konuş. Uyuyor mu?
Ne bu? Mozart köprüsü mü?
Sesten etkileniyor mu?
Yok hayatım. E, aa.
Ne oldu?
Hayatım dedi. Kırmızı oldu ya. Heh, Ekin hoş geldiniz abi.
Şefim nasılsın?
Hoş geldin. Ne haber canım?
Alkış alalım bir kere daha.
Nasılsın?
Mehmet Şef muhtemelen yukarıda.
Mehmet Şef çocukların başına geçti. Çocuklar çok istediler.
Aynen.
Mehmet Şef yanımıza gelsin diye. Arkana bakmıyorsun hiçbir şekilde.
Evet.
Var mı favori yarışmacın?
Var. Hemen söyleyeyim. Sefa'yı destekliyorum ben açık açık.
Sefa'yı destekliyorsun.
Evet çok efendili, yani hepsi kendi efendi, öyle ayrımcılık yapmayayım, ayrı bir şey de.
Yani hepsi değil ama evet.
Yani hepsi demeyelim ya. <laughs>
Trollerimiz var mesela. <laughs> Ama Sefa ne bileyim öyle bir kendimi görüyorum aslında arada bir Sefa'ya bakınca böyle.
Sefa ile neyiniz benziyor?
Şefim Sefa'yla neyimiz benziyor hemen söyleyeyim. Öyle çok polemiğe girmeden sadece işimize odaklanıyoruz. Sefa'nın da ben çok polemiğe girdiğini görmedim şu ana kadar. İzlediğim kadarıyla bilmiyorum ben gözümden kaçtı.
Seni de hiç görmedik polemiğine girmek.
Ben evet az önce Suna girdi mesela, onunla girmişliğimiz var ama onun dışında çok girmişliğimiz yok yani, o kadar.
Yok yok doğru doğru. İkisi de beyefendi.
Sefa'yı hemen polemiğe sokuyoruz ama.
Pişme oranına gene çok fazla dikkat etmek istemiyorum ama bunda çok yoğun bir tuz vardı. O yüzden çok mutlu etmedi beni yerken. Bunda un daha fazlaydı, belki eksi olabilir ama lezzet olarak bence kesinlikle bu daha iyiydi.
Mavi! Ve mavi takım kazanıyor. Mavi sekiz, kırmızı beş.
Tebrik ediyoruz.
Evet, mavi takım kazanıyor.
Hızlı bitirelim mi?
Ama tabii ki sen buraya gelmişken
Tadım yapma.
Lütfen.
sana saç tavayı ve fırın sütlacı yemeden de yollamayız.
Buyurun, buyurun Güzide.
Ben o taraftan devam edebiliyorum değil mi?
Bir saç tavamızı tat, fırın sütlacımızı tat, kararını ver.
Hmm.
Güzide kendi restoranda şey, restoran sahibi ama restoran şef değilsin, doğru mu?
Yok, giriyorum.
Çok giriyor mutfağa,
Giriyor musun?
Son aşamaya kadar neredeyse bütün yemekleri ben yaptım.
ben sana diyorum.
Hmm, Şimdi biraz daha profesyonel hale getiriyoruz artık. Bir ikinci şubeyi açma niyetimiz var.
Hangisini beğendin? Çek kenara. Yine mavi. Durum dokuz beş oluyor. Ve son olarak sütlaç.
Hangi birine yetişeyim oğlum ya?
Evet, artık yukarıyla konuşabiliriz. Siz de konuşabilirsiniz.
Dönebilir miyim?
Dönebiliyorsun tabii ki de.
Gerçekten mi?
Farkı tabii dön, fark etmez.
Bitti. Kazandı, mavi kazandı.
Mavi kazandı zaten.
Merhaba. Saymam lazım hemen çok hızlı bir şekilde.
Sence sütlaç kim yaptı Güzide?
Ben kimin gittiğini anlamaya çalışıyorum. <laughs> Herkes orada mı?
İyice bak.
Sence?
Geçen hafta eleme yapmadık.
Ya tüh, yazık olmuş.
İ- iyice bak, iyice bak.
Eray orada, Serhat, Barbaros. Hepsi burada gibi sanki.
Tamam, kadınları say o zaman.
Aa! Esra nerede? Gitmiş mi?
Esra gelecek birazdan. Eve gitti.
Ay çok...
<laughs> Favorim burada mı gitti mi?
O kendini biliyor burada.
Güzide'nin favorisi kimse açıklasın.
Bana söylemişti ama bilmiyorum değişti mi fikri.
<laughs>
Özgül mü? Oo güzel.
Çok iyi gelmedi mi?
Yarışmacıların hepsi iyi.
Hepsi iyi ayrı ama mesela Özgül profesyonel olmamasından dolayı.
Bana bu soruyu soramazsın. Yarışmacıların yanındayım diye. Çünkü ben jüriyim. Yani benim favorim olamaz.
Ne, size favoriniz kim diye mi soruyor şef?
E öyle deme. Yani Güzide, Özgül iyi değil mi ama? Ya ben de diyeceğim ki iyi. O olur.
E, favori sütlaç hangisidir?
Oo, onu da aldık.
Güzide kim yaptı bu sütlaç?
Güzide.
Defa.
Sen şimdi mavi takımı şampiyon yaptın.
Ben yapmadım.
Sen mavi takımın ürünlerini mi seçtin Güzide?
Öyle olmadı şefim.
Bugün biz burada bir oyun yapmıştık.
<laughs>
Ben kırmızı takımla beraber yarıştım. Ne yapacaksın şimdi?
Bir takımda ciddi sıkıntılar var şu an.
Çok problemli oldu. Benim için değil ama ben artık yarışmacı değilim. <laughs> Onlar düşünsün.
Kesinlikle bravo.
Okul biter bizde, arkamıza bakmadan kaçarız.
Evet, mavi takım ona beş. Seçtiklerinin dört tanesi mavi takımdan oldu.
Gerçekten üç tane eski yarışmacı geldi. Üçüsü çok başarılı. Üçü çok özelli. Geldiğiniz için sana, Ekin ve Suna.
Biz teşekkür ederiz.
Hatta Ekin ve Suna tekrar çağıralım. Veda edelim hepsini. Gelin.
Mehmet şefimiz de gelsin.
Mehmet Şef aşağı insin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mavi takımı kazandı. Suna, Güzide, Ekin çok teşekkür ederiz. Sizinle birlikte biraz sonra bir dokunulmazlık oyunu oynayacağız. Çok geçmiş olsun. Hadi gidelim o zaman. Gerek yok abi. Bir kişi sadece tabağı var zaten.
Yok tabii. Bu durumda yok.
Sen konuş abi, direkt açıklama yap abi.
Açıkla abi.
Ha?
Evet arkadaşlar. Arkaya dönmemizi gerektirecek bir konu yok. Serhat soslarını koysa, Uğur da soslarını koysa veya dizaynını güzel yapabilse Uğur, aslında dengeli tabaklar var. Senin ürününde zaten beş tane eksik var. Bu durumda elimizde bir alternatif kalıyor. Tabağını tamamen bitirebilen ve size ders olsun diye söylüyorum. Sebzeleri herkesten çok pişmiş olmasına rağmen.
Evet. Aslında en kötü sebze pişen açıkçası.
İşte dediğimiz her zaman bu, tabağınızı tamamlayın. Çünkü birileri hata yapabilir diye. Bu durumda tabağını tam pişirerek tabağını bitmiş olarak getiren Eray'a dokunulmazlığı veriyoruz. Bu arada yani şöyle söyleyeyim, bitmiş olduğu için bunu veriyoruz değil mi şefim?
Tabii ki de.
Yani sen tabaktaki bütün ürünleri bitirmişsin. Sebzelerin de bazıları çok pişmiş ama her şeye rağmen önümüze gelen tam ve bitirilmiş bir tabak var. Bu yüzden seni tercih ediyoruz.
Eray, bu kaçıncı dokunulmazlık?
Sekiz şefim.
Bence buradaki en önemli olaylardan biri. Ben senin tabak bitiremediğini hatırlamıyorum. Mutlaka ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Her zaman en iyi tabağı çıkarmıyorsun ama mutlaka bitmiş bir tabak çıkarıyorsun. Şeflerin dediklerini iyi dinliyorsun ve doğru şekilde sunuyorsun. Bu da bence başarının arkasında dikkat edilmesi gereken ve dikkat çekilmesi gereken bir etken. Tebrik ederiz.
Teşekkürler şefim.
Evet. Bayağı bir zamandır böyle olmuyordu. Şu anda durum iki iki. Ayyüce'nin iki oyu var. Uğur'un iki oyu var. Biliyorsunuz bu durumda kaptanın kaptanlığını yapma zamanı geliyor. Kaptanı bir kez daha buraya alıyoruz.
Ayyüce sen niye ağladın?
Şef bu yani oyunla sinirim bozuldu sadece. Potayla ilgili bir sorun yok.
Oyunla alakalı.
Oyunla alakalı.
Bilmiyorum yani biriniz bile ki Somer Şef senin sütlacını tatmamış. Ondan çıkarım yapmıştım. O da güme gitti. Bilmiyorum hangini seçeceğim yani. Tamamen yüzde elli yüzde ellisiniz. ikiye bir, ikiye bir.
Uğur der mi? Bence attığı oyu değiştirmez ya Serhat.
Belki de seçeceğim. Elenip son sekize kalamayacaksınız. Normalde hiçbir seçim için içimde ukde kalmadı. Ama bunda kalacak galiba çünkü gerçekten hiçbirinize bir gram bile artı eksi bir şey koyamıyorum yani.
Bak durumlar değişiyor şu anda mesela. Demin Ayyüce'nin e, Eray'a yardım ettiğini öğrenmiş olduk. Çok zor bir karar ya.
Bilmiyorum şimdi kendime mi bahane bulacağım ama şu şekilde vereceğim oyumu. İki yemeği de ben yapsaydım hangisini kendi açımdan daha iyi yapabilirdim? Sütlacı yapamazdım. Ama belki mücveri yapabilirdim. O yüzden Uğur seni seçmek durumundayım. Ama yani ilk defa içimi rahat etmediği bir insan oldu yani potaya giden. Kusura bakma.
Sıkıntı yok.
Evet, bu durumda haftanın eleme potasına giden ilk yarışmacı sen oldun. Neler düşünüyorsun?
Diyecek bir şey yok şef. İş kaptana kaldı. Beni söyledi. Sütlacı yapamayacağını söyledi. Mücveri yapabileceğini söyledi. Eğer onu alsaydı yapabileceğini söyledi. Öyle gönderdi.
Belki daha iyi yaparım diye dedim de hikaye yani.
Peki başta Ayyüce'ye vermen demek, demek ki Ayyüce'nin daha büyük sorumlu olduğunu düşünüyorsun demek. Sonraki oy değişikliğinin sebebi ne?
Orada size ayaküstü yoldan geçerken sormuştum. Uğur'unki geçer miydi? Bence daha iyi dediniz. Sütlaç dedim. Onu bilemeyeceğim dediniz. Ama yemediğiniz içinmiş. Ben ikisinin de tadına baktığınız için bilemeyeceğim. Hani bakarız dediniz diye düşündüm.
İki sütlacın da tadına bakmadım. Ayrıca onu dikkate almamanız lazım. Oy veren de ben değilim. Ben sadece Serhat fikrimi sordu. Ben de söyledim. Tatların ikisini de denemedim. O yüzden ilk eleme adayı Uğur oldu. Cumartesi günü bir dış çekimimiz var. Güzel bir dış çekimimiz var. Orada artık kendinizi toparlayıp ilk puanınızı alma zamanı. Sizin de belki de dört sıfır yapma zamanı. İki takıma da başarılar.